Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'ya 35 kilometre uzaklıkta Industriestraße Nord 7'de Autocenter Sollenau'dayız. Yanımızda firma yetkilimiz her zaman olduğu gibi Erdal Yalçın var. Erdal Bey'le birlikteyiz. Erdal Bey, malum izin sezonu yaklaşıyor. İnsanlarda bir koşturmaca, bir heyecan, bir telaş. Arabalarını değiştirecekler, yeni araba alacaklar, takas edecekler. Bu anlamda yeni arabalarımız geldi. Her günde değişiyor arabalarımız.
Evet Ahmet Bey, senin de söylediğin gibi birçok yeni modelimiz geldi. Tabii izin telaşı, izin heyecanı. Bu izin heyecanı içinde yeni arabayla gitme var. Bu müşterilerimize, izleyicilerimize burada birçok modelde araçlarımız var burada. Kendilerine göre mutlaka uygun bir model bizde bulabileceklerdir. Burada 7 kişilik olan ciplerimiz var. 7 kişilik olan aile arabalarımız mesela Ford Galaxy olsun, VW Sharan olsun, Seat Alhambra olsun, VW Touran olsun, bu modellerimiz de bulunuyor. Burada dediğim gibi seçenek bizde bol. Bütün izleyicilerimiz, müşterilerimiz kendilerine göre mutlaka bizde uygun bir araba görüp bulacaklardır.
Autocenter Sollenau artık gençleri de düşünüyor. Büyük PS'li spor arabalarımız da var birçok.
Evet, elbette. Burada mesela 330 BMW'miz olsun, Mercedes arabalarımız olsun, daha birçok değişik modellerde Audi'ler olsun. Bizde hemen hemen bütün modellerde, bütün çeşit arabalarda bulabilirler.
Özel bir indirimlerimiz vardı. Özellikle izne gidecekler için.
Burada elbette izne gidecek olanlar için çok güzel kampanyalarımız var. Burada gelirlerse müşterilerimiz burada değişik kampanyaları müşterilerimize sunabiliriz.
Peki arabasının bakımını yaptıracak, servisini yaptıracak, lastiğini değiştirecek, yazın izne gitmek için birçok vatandaşlarımız, bunlar için servis bölümünde özel kampanyalarımız vardı. Devam ediyor mu?
Evet, burada mutlaka tüm izleyicilerimize, müşterilerimize şunu tavsiye ederiz. İzne gitmeden önce bir arabalarını kontrol ettirsinler. Çünkü aşağı yukarı 2000 kilometre yol gidiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamamaları için arabalarına bakım veya izin kontrolü yaptırmaları mutlaka tavsiye ediyoruz. Bizde de elbette yaz kampanyası dediğimiz gibi devam ediyor. Bize gelen tüm müşterilerimiz, arabasını servis yaptıran müşterilerimize klima çek, klima kontrolü bedava yapıyoruz.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, bizler Erdal Bey'e, Ertan Bey'e ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Bugün günlerden pazar, programı izlediğiniz zaman Autocenter Sollenau'ya gelebilir. Bahçemizde arabaları görebilirsiniz. Normalde kapalı ama arabaları görebilirsiniz. Ne zaman? Tabii ki saat 12'ye ya da 1'e kadar. Çünkü akşama kadar açık değil. Saat 12'ye kadar, 1'e kadar gelirseniz ailenizle burada arabaları görme şansınız var. Üzerinde arabaların bütün özellikleri, fiyatı zaten yazıyor. Ertesi günde telefonla görüşürsünüz, bizzat kendiniz gelirsiniz. Bu tercih size bağlı. Erdal Bey'e yine verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.